Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, hmm, üzerinizde inanılmaz nazar var. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, şöyle şu şekilde tam net görünmüyor ama ben görüyorum. Evet, bir plan proje içindesiniz. Bazı şeyleri yoluna koymak için böyle sanki ilmek ilmek dokuyorsunuz ama bu geçmişten gelen bazı konular da canınızı sıkmıyor değil. Bazı laflar, sözler üst tarafta görüyorum ama siz önünüze, yolunuza bakıyorsunuz. Bazı şeyleri dediğim gibi böyle ilmek ilmek dokuyorsunuz. Yani e, demek ki iş, aşk, evlatlarınızla ilgili bir sıralamaya koyduğunuz böyle bir şey var. Başarı, kariyerle ilgili olabilir arkadaşlar. Evet, e, bugünlerde etrafınızda böyle dikkat çekmeye çalışan birisi var. Hani böyle palyaço gibi duruyor. E, bir şeyler yapıyor böyle sizin dikkatinizi çekmek için diyebilirim. Ama kötü anlamda da değil. Belki bilmiyorum, sizi seven biri olabilir, çocuğunuz olabilir, aileden biri olabilir. Yani sizin arkadaşlık etmeyen birisi, etmek isteyen birisi olabilir. Böyle etrafınızda fır dönüyor sanki bugünlerde, dikkat çekmek istiyor. Yani e, bilemiyorum, birilerini görmemezlikten mi geliyorsunuz? Bunun için mi çabalıyor, bunun için mi uğraşıyor bilmiyorum ama e, böyle e, dikkatinizi çekecek mi? Evet, dikkatinizi de çekiyor. Özellikle onu söyleyeyim. Evet, burada şöyle söyleyeyim, iki ayrı hane var. Ama bu iki ayrı hanenin de çatısı tam arkadaşlar. Yani burada demek ki iki ayrı hane dediğim zaman belki kiracısınız, evinizi taşıyacaksınız, belki ev alacaksınız, belki bunun için bir başlangıç yaptınız. Ee, bilemiyorum ama iki ayrı hane, belki ailelerle ilgilidir. Belki bir yere gezmeye gideceksiniz ama temiz iki ayrı hane görüyorum sevgili dostlarım. Birisinin size karşı aile içinde ayrımcılık yaptığını düşünüyorsunuz. Yani burada kendi fikirlerini öne koyuyorsun. Evet, e, bilemiyorum ama sanki sana yapılmayan bir şeyler kardeşlerine, eltine, bilmiyorum, e, bu şekilde olabilir. Hani bir erkekse de bacanağına, yani böyle e, bir ayrımcılık yapıldığını düşünüyorsunuz. Yani sizi hep böyle ayaklarınızın üstünde durar görüyorlar, durur biliyorlar. Ama siz de hani bazen böyle ince düşünülmesini istiyorsunuz. Hani dikkatli olmalarını istiyorsunuz ama e, ne kadar dikkat ederler, ne yaparlar bilemiyorum ama bu sizi birazcık kızdırıyor.
kırıyor. Belki uyarılma ihtiyacı, yani onları uyarma ihtiyacı bile hissediyorsunuz ara ara. Özellikle onu söyleyeyim. Evet, kendinizi böyle bir hanenin, bir evin içinde böyle kapanmış gibi hissediyorsunuz. Ama böyle bir kariyer yapmak da istiyorsunuz. Yani böyle kariyere odaklı bir çalışmanız olacak. Belki de çalışan bir beysiniz, çalışan bir bayansınız. Belki de e, böyle hane içinde gördüğüm zaman artık bir iş değişimi mi istiyorsunuz, yoksa e, maaşla, yükselmeyle, kariyerle ilgili daha iyi bir kazanca mı geçmek istiyorsunuz? Sanki böyle bir şey var. E, bir şehir değişikliği düşünmüşsünüz ama vazgeçmişsiniz. Sanki böyle e, yani burada ayrı bir yer, burada ayrı bir yer olduğu için düşünmüşsünüz ama daha sonrasında sanki size mantıklı gelmemiş bu süreç gibi. Yani burada bir şeyleri beklemeye karar vermişsiniz. Evet, geçim sıkıntısı içinde olan e, böyle biraz bunalmış, maddiyatla ilgili bunalmış birisi var. Ama şöyle söyleyeyim, siz bir yere bir olta atmışsınız ve kocaman da bir balık var. Demek ki maddiyatla ilgili güzel bir gelişme olacak. Yani siz belki borç, belki geçim sıkıntısı ile ilgili böyle canınızı sıkan bazı olaylar var ama bunlara böyle bir olta atıyorsunuz, bir kanca atıyorsunuz. Yani siz e, elde edeceğiniz şeyle rahatlayacaksınız. Belki de yeni bir e, alan, yeni bir iş, böyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Bununla da ilgili olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet e, dostlarım, bir kapının kolunu böyle tutmuşsunuz. Sanki böyle e, girdim gireceğim der gibisiniz. Yani beklediğiniz bir olay, bir iş, bir olay, devlet kapısıyla bir şey. Yani burada kapının kolunu tuttuğunuz için çok yakın zamanda siz kendi emeğinizle, kendi çabanızla, kendi başarınızla bu kapıyı açacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani burada bir e, vazgeçmediğiniz bir olay var. Bunu söyleyebilirim. Evet, bir de e, böyle elinizi boğazınıza koymuşsunuz. Böyle boğaz bölgenize falan böyle biraz dikkat etmeniz lazım. Yani üşütme olabilir, bilemiyorum, herhangi bir şey olabilir. Boğazınızı tutmuşsunuz. Burada biraz böyle boğaz bölgesiyle ilgili bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, karşılıklı burada iki tane horoz duruyor. Yani karşılıklı durduğu zaman demek ki burada bir çekişme var. Yani burada iki horoz olduğu zaman e, ses getirecek bir haber gibi değil de bir inatlaşma olduğunu söyleyebilirim. Yani benim dediğim olacak, benim karşılıklı böyle zıtlaşan iki insan var. Ya da böyle e, kendisine sizi rakip gören bir insan olabilir. Bu şekilde olabilir ama karşılıklı ne sen geri adım atıyorsun ne o adım atıyor. Yani burada bir iki kişi karşılıklı bir zıtlaşma yaşıyor sevgili dostlarım. Yani inşallah bir konuda bir yerde bir anlaşma olabilir.
Evet, bir olaya da çok tepkisiz kalmışsınız. Kenarda böyle duruyorsunuz. Sanki böyle bir karışıklık, bir olaylar var. Aile içinde, iş içinde olabilir. Yani böyle bilmiyorum ama bir alanda bir karışıklık var. Yani e, bana ne der gibisiniz. Anladınız mı? Bana ne, ne halleri varsa görsün. Yani sizi fazla etkilemiyor ama bu olan olay sizin kan bağı, can bağı olan insanlar. Yani arkadaşlık gibi demeyelim de e, iş ortamı da olsa sanki aynı yerde çalıştığınız bir yakın akraba gibi kan can olan bir şey e, ya da hane içinde bir olay olmuş gibi ama e, sizi pek etkilememiş gibi diyebilirim. Pek umurunuzda değil gibi, hani bana ne der gibi, hatta işinize gelmiş gibi sanki böyle bir şey var burada. Hayır olsun diyelim, ne diyelim, yani o şekilde görüyorum. Yani umruna takmıyorsun. Evet. Aşk hayatı ile ilgili bir gitgeller olmuş. Yani böyle anlaşamadığınız, böyle hatta evliysen yani boşanmanın eşiğine gelmiş olduğun bir durum olabilir ama bir toparlanma oluyor. Bunu söyleyeyim. Eğer bir arkadaşınız, yani arkadaş demeyeyim, sevgili, yakın arkadaş, ev arkadaşı, böyle bir süreç geçiriyorsanız, bir ayrılık süreci de geçiriyorsanız sanki böyle bir toparlama olacak. Tekrardan e, konuşulup anlaşılarak sanki böyle tekrardan bir araya gelmeyle ilgili bir konu gündeme gelecek. Tekrardan hani derler ya, masaya oturup tekrardan bir uzlaşma, bir anlaşma ortamı olacak. Tekrardan bir anlaşma yapacaksınız. Evet. E şöyle göstereyim. Evet sevgili dostlarım. Tam hanenin ortasında bir kılıç duruyor. Hane içinde maddi manevi bir güçlenme yaşayacaksınız. Onu söyleyeyim. Yani kendi gücünüzü kendi elinize alacaksınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, burada bir karga var arkadaşlar. Karga böyle uzakta olan bir kişinin hala düşmanca size konuştuğu. Anladınız mı? Yani burada eline fırsat geçse senin için hiç iyi niyetli düşünmeyen birisi diyebilirim. Karga yani uzaktan hala gaklayıp duruyor, sesini duyuyorsun ama aldırmıyorsun. Allah eline fırsat vermesin. Böyle hani resmen senden böyle nefret eden birisi gibi diyebilirim. Eline Allah fırsat vermesin, kenarda duruyor. Sürekli de konuşuyor yani o konuşmalarda sana gelmiyor değil, geliyor. Evet, birkaç ay sonranın sanki böyle bir planını yapıyor gibisin. Bir hazırlık içindesin. Bilmiyorum, biletini mi alıyorsun, yolculuk hazırlığı mı?
İş için mi hazırlık, e, düğün için mi, evlilik için mi bir hazırlık içerisindesin. Sanki böyle bir e, yeni olaylar gündemine oturmuş gibi diyebilirim. Evet dostlarım, burada iki tane ceviz var. Bir sır öğreneceksin. Bir söz, bir laf, birinin bir sırrını öğreneceksin. İki tane aynı yerde ceviz ama bunu dillendirmiyorsun. Öğrendiğin halde sen de susmayı tercih edeceksin. Sanki böyle bir kişinin bir sırrını öğreneceksin. Özellikle onu söyleyeyim. Evet, burada bir kalbi boşalan sevgili dostlarım. Ya ben evlenmek istiyorum, işte benim de kalbim boş ya da ya bir ayrılık sürecindeyim, o insan geri dönecek mi diye düşünüyorsanız, evet burada e, bir yunusun üstünde duruyorsunuz ve üstte bir kalp var. Dileğin, muradın inşallah kabul olacak. Beklediğin haber, evliliğin, evli, eğer evliysen evliliğinle ilgili bir sorun varsa bunun düzelmesi kısmetli görüyorum seni. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.